Ahucum yeter, kendini suçlayıp durma, olur mu?
Nasıl suçlamayayım? O öldü ve ben hiçbir şey yapamadım. Bunda benim hiç mi suçum yok?
Sen kimsenin yapmadığını yaptın Ahucum. Yusuf'un kusurunu bildiğin halde ona arkanı dönmedin. Onu sevmeye devam ettin. Bu hikayedeki en günahsız sensin Ahu.
Ama eğer istiyorsan bize yardım etmek için elinde bir fırsat var.
Az önceki ifadende bir adamı Yusuf'un evine girip çıkarken gördüğünü söyledin.
Evet.
Kimdi o? Adını hatırlıyor musun?
Adını söylemedi. Tanıştırmadı bile. Ama telaşlıydı. Bir an önce gitmemi ister gibiydi. Ben de çıktım. Ne salağım. Belliydi o adamın satıcı olduğu.
Ezgi, sokaktan kamera görüntüsü topladınız mı?
Ekipler araştırıyor. Bulduğumuz anda size sunacağız.
Peki madem adını bilmiyorsun, o zaman sana birkaç tane sabıkalı fotoğrafı göstersek oradan tanıyabilir misin?
Yusuf için ne isterseniz, ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Bugün seni çok yorduk. Sen evine gidip dinlensen iyi olur. Hatta yakın bir arkadaşın varsa onun evinde kal bu gece. Yanında biri olursa belki daha rahat uyursun.
Ben sizinle gelmek istiyorum.
Nasıl yani, anlamadım.
Siz satıcıları aramıyor musunuz? Ben Yusuf sayesinde hepsini biliyorum. Hangisi nerede takılıyor size gösterebilirim.
Ahucum, çok zorluyorsun kendini. Bunu yapmak zorunda değilsin.
Ben size ayak bağı olmam, arabadan inmem, varlığımı bile hissetmezsiniz. Ne olur anlayın. Benim sevdiğim adam öldü. Bırakın onun hatırası için size yardım edeyim.